Evet arkadaşlar, laminant parke ile lamine parke arasındaki farkı size anlatabileceğim çok güzel bir ortamımız var şu an. La, lamine parke bu arkadaşlar, bakın. Görmüş olduğunuz gibi yüzeyindeki buradaki parkelerimiz su taşkını nedeniyle şişti. Bu üstündeki kaplamalar böyle deforme oldu. Üstündeki kaplamayı söküp yeni kaplamayı yapıştırıyoruz. Tamiratını yapıp sonra da sistre motorumuzla, yani zımpara makinamızla zımparasını yapıp tekrar bu rengini veriyoruz. Normalde bu meşe ama venge rengine boyanmış. Bu rengini veriyoruz ve böylece bu yüzde yüz ahşap olduğu için bu lamine parke böyle tamiratı, sistresi, cilası, rengi mümkün. Ama laminant parkede bu mümkün değil. Laminant parke su bastığı zaman çöp oluyor. Kaldırıp atmanız gerekiyor. Tabi fiyat aralığı laminant parkenin şu an en uygunu dört yüz T L diyelim. Bunun da en uygunu şu an dört bin T L metrekaresi. Yani arasındaki fark da bu. E, tabi laminant parkenin kullanımı biraz daha kolaydır. Daha sert, kolay kolay çizilmez. Bu da böyle doğal ahşap olduğu için çabuk çizilir. Biraz daha kibar kullanım için uygundur ve zengin işidir. Onu da söyleyelim. Umarım anlaşılmıştır. Laminant parke ile lamine parke arasındaki fark faydalı olduysa beğenelim lütfen. İyi seyirler.